Herkese selamlar dostlar, ben Emre, videoma hoş geldiniz. Bu videoda dostlar sizlerle köy binası 9'da kupa kasma rehberi serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada ben Titan'a çıktım dün ancak 4100 kupadan 4018'e düştüm. Yani defans yiye yiye yiye. Bir de bir tane saldırı yaptım. Eksi 15 yedim. Köy binası 15'i bir denedim. Denemez olaydım. Böyle bir şansımı <laughs> denemek istedim ancak eksimi yedim, oturdum aşağı. Şimdi size o saldırıları da göstereceğim. Emeğime karşılığı olarak bu videoya bir 70-80 like bekliyorum. Zaten rahatça atarsınız diye düşünüyorum. 100-150 like atıyorsanız 70-80 like de gelir diye düşünüyorum. Bir sonraki bölümde muhtemelen efsaneye çıkarız veya Titan'ın ortalarında bir video daha çeker. Ondan sonrasında efsaneyi çekerim diye düşünüyorum. Şu anlık 4018 kupadayız. Muhtemelen efsaneye çıkacağım diye düşünüyorum. Hazır pazartesi de 1 Ocak tatiliyken, yani yılbaşı tatiliyken, yani öbür seneye girdiğimiz için 1 Ocak tatil oldu. 3 gün tatilde de ben efsaneye çıkacağım diye düşünüyorum. Sonra zaten efsaneye 900 kupa civarı bir şey kaldı. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Şimdi buradan geliyorum, bir kere dünden beri 3 saldırı yedim. Az önce yedim, 9 dakika önce eksi 7 yedim. Köy binası 11 mi 12 mi 13 saldırmış. Bana eksi 7'yi yedirdi. Allah'tan çok fazla yedirmiyordu. Ondan önce bir tane Türk Karthanesi diye bir tane köy binası 10 şampiyon liginde bir arkadaşımız bana eksi 47'yi yedirdi. Ne diyelim, eline sağlık. Master Mins adlı arkadaş da eksi 19 yedirmiş. %89 tek yıldız bu arada. Köy binası 9 kendisi. Usta ligine kadar da çıkmış. Eksi 19 Allah'ta yemişim. Üçlesi eksi 59 yiyecekmişim bu arkadaş. Çünkü bir yıldızda eksi 19 veriyorsa bana, 2 yıldız daha alsa eksi 59 yiyecekmişim. Hakikaten yani ucuz kurtulmuşum. %89'a. Bakalım nasıl kurtulmuşum, ona bakmak istiyorum. Sol taraftan kraliçe ve bir tane mi iki tane mi şifacı sallamış. Birkaç tane dev atmış. Değişik saldırı bu arada. Temizlik falan yapıyor galiba. 2x almak istiyorum. Duvar yakıcı falan atıyor. Nasıl saldırmış? Ortadan da ordusunu sallamış. İşte Valkür'dür, Cookie'dir, Koç bincisidir, o şekilde saldırmış. 3 tane okçuyu bırakmış arkadan, işte şifa büyüsüyle falan orduyu destekliyor. Benim klan kalemdeki elektro bayağı iş yapmış burada. Yani ordunun tamamını eritmiş gibi <laughs> gözüküyor. Kraliçe de onu zor almış zaten. Kraliçe zor almamış, canı fullmüş ancak direkt ölmüş yani, ben de anlamadım. Ordu gitmiş orada yıldırım etkisiyle, elektronun öldüğünde yıldırım etkisiyle gitmiş bayağı bir ordu. Kraliçeyi de karaya bakan X'imiz almış. Belediyemiz ortada <laughs> kalmış yani mükemmel bir savunmam yapmışım bu arkadaşımıza. Ben nasıl eksi 15 yedim sizlere onu göstereyim. Rakip çıkmadı. 1 saat 2 saat köy aradım. Rakip çıkmadı, artık delirdim. Ben de bu köye saldırmak istedim. Atlama büyüsü bıraktım işte oradan Pekka'dır, Jartı'dır, Jotu'dur. Her şeyi aynı yerden bırakmama rağmen ordu belediyeyi indiremedi.
Görüyorsunuz ordu belediye indiremedi. Okçu kraliçe, işte barbar kral, atıcılar. Orada işte dev bomba vesaire çıktı. Kartal topu falan vurdu derken belediyeyi indiremedi. Zaten kral şurada 2 saat bekledi. Neden vurmadığını ben de bilmiyorum. Eve dön diyelim. Neyse, bunlara yapacak bir şeyimiz yok. Allah'tan oyunun sesini açık unutmamışım. Tamamdır, gayet güzel. Buradaki baskın savaşlarını da yapacağım bu arada. İsterseniz ben dünden yaptığım birkaç saldırı göstereyim. Bu gösterdiğim saldırılardan sonra da canlı saldırı yapmak isterim. Ancak bir 10-15 dakika köy arayacağım. Çıkmazsa cidden canlı saldırı yapamayacağım. Çünkü az önce 1-2 saat bulamadım köy. Sinir oldum. Videoda size ben önceden yaptığım saldırıları göstermekle başlamak istiyorum. Şimdi dünden kalan artı 25 %52 yıldız bir köy varmış. Köy binası 11, yarı max, orta halli bir köy binası 11'e saldırmışım. Üst taraftan golem, pekkalar, büyücüleri bırakmışım temizlik amacıyla. Ondan sonrasında duvar yıkıcılar, kral, kraliçe arkadan, valkürler, en sonunda atıcıları klan kalesine bırakıyorum. Ordunun içeri girmesi lazım şu anda. Belediye tarafa bir adet atlatma büyüsü gayet mantıklı. Sağdan bir tane şifa büyüsü, dev bomba, kartal topu vesaire vurduğu için direkt ortaya öfke büyüsü mükemmel yerde atmışım bu arada. Zehir büyüsünü de rastgele atmışım zaten çok gerekli olmadığı için. Kraliçenin özelliği zaten köyü delip geçti gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane bina indirmiş kraliçenin ok özelliği. Gayet güzel değer yüzde kasmışız. Soldan işte Pekka'dır, Barbar Kral'dır ilerliyor. Ortada kraliçemiz var. Klan kalesini indirse güzel olur diyecektim. İndirdi. Gayet güzel. Son olarak okçu, dalkavuk vesaire kalmış. Zaten Barbar Kral şuradaki ordu kampıdır, kışladır alsa 2 yıldıza tamamlarız diye düşünüyorum. Bu arada birisi yorum atmış. Bakarız onda videodan sonra. Bütün yorumları yanıtlamaya çalışıyorum zaten. Görmediğim olursa kusuruma bakmayın. %48 almışız. Son olarak okçularla da adı nedir? %48 tam iki okçunun da sıktığı yer. Burada da canı azmış. Son anda kartal topu 2 saniye önceden vursa ben %49'da kalacakmışım. Cidden bayağı iyi bir saldırı oldu. Artı 25'imi alıp çıkmışım. Başka saldırı gösterelim sizlere. Burada 3 yıldız 40 kupalık bir köy çıkmış. Hangi köyde diye bakmak istiyorum. Köy binası 10. 3 tane X'e yükseltmede olduğu için üçlemişimdir muhtemelen. 2 tane tekli cehennem kulesi var ancak 3 tane X'yi yükseltmede olduğu için bir tık kolay işlemişim. Aşağı taraftan golemlerimiz, hero'larımız, pekkalarımızı, büyücülerimizi sallamışım. En sonunda da valkürler Bir de klan kalesinden gelen atıcıları bırakmışım. Gayet gayet güzel. Şuraya muhtemelen atlatma büyüsü atacağım diye düşünüyorum. Ortaya bir adet şifa büyüsü gayet mantıklı. Atlatma büyüsünü şimdi yolladım. Orada bir adet dev bomba çıkmış. Sorun değil. Şifanın içinde olduğu için ordumuz. Bir adet şifa büyüsü ve öfke büyüsünü de sallamışım. Gayet gayet güzel. Sağda kraliçemiz var. Ortada ordumuz var. Barbar Kral ile beraber. Mükemmel şekilde üçlemişim. 40 kupamı alıp çıkmışım. Dün bayağı şanslıydım. Bayağı bir kupa çıktığı için Titan'a çıkabildim yani. İşte okçularla falan da destekliyorum arka tarafları. Son olarak okçu kraliçemiz, barbar kralımız, birkaç tane pekkamız var. Onlarla beraber de köyü temizlemiş olduk. Güzel bir saldırı olduğunu düşünüyorum. Hakkını vermişim. 40 kupamı alıp da çıkmışım. Gördüğünüz gibi burada hala kral kraliçemiz yürüyüşüne devam ediyor. Orada ben kraliçenin şeyini yapacaktım. Okunu güzel fırlatacaktım. Yamuk fırlattığı için bütün binaları indiremedik. Güzel bir görüntü oluşturdu da ancak sorun değil. 40 kupamı gayet güzel bir şekilde almışım. Şimdi başka bir köy gösterelim sizlere. 27 kupa var. 34 kupa. Bir tane daha 40 kupa var. 40 kupayı kimden aldım başka? Onu size göstermek istiyorum. Köy binası 9. Şampiyon ligine kadar da düşmüş. 5611 efsane ligine kadar çıkmış. 2276 klan savaş yıldızı var. Bir de üstüne üstlük Türk bir arkadaş. 216'da seviyesi var. Bu köyden 3 dediğime cidden şey yani çok sevinçliyim. Bu klana gidip de şeyini almak istiyorum. Adı nedir? Düzenini almak istiyorum. Güzel bir düzeni var. Beni zorladı. Bu saldırıyı da size göstereyim unutmadan tekrarını. Bakın düzeni çok güzel bir düzen. Yani iş yapabilecek bir düzen. Sol taraftan ordumuzu atmışım. Golemler, pekkalar, büyücüler vesaire. Klan kalesine elektro almış. Orada goleme bayağı bir hasar vermiş. Ortadan işte zehirdir, buz büyüsüdür elektroya salladım. Elektro bir tane vurup gittiği için çok mutlu oldum yani. Kraliçenin özelliğini erkenden kullandım orada. Elektronun hızlı ölmesi için. Ordumuz ortadan ilerliyor. Bu arada bu düzende bayağı bir zorlandım. Şey olduğu için, adı nedir, güzel bir düzen olduğu için. Onun düzenini de alırım diye düşünüyorum. Ordumuz merkeze giriş yaptı. Öfkeyi salladım ben oradan. Soldan barbar kralımız, Pekka'mız vesaire ilerliyor. Arkada kraliçemiz var. Son olarak bir tane şifa büyümüz kalmış. Onu da üst taraftan bıraktım. Dev bomba vesaire çıktığı için. Sağdan kraliçemiz hala yürüyüşüne devam ediyor. Özelliği olmadığı için bir tık sıkıntı orada. Bu arada arkadaş da titanmış. Şampiyona kadar da düşmüş. Muhtemelen kupa kasmayı bırakmış. Şöyle 4-2'si almak istiyorum. Barbar kraldır vesaire yürüyüşüne devam ediyor. Ordumuz. Bu arada son anda üçledim. Çok bu arada dedim. Son anda üçledim ama üçledik mi? Üçledik yani. Biz sonuca bakarız.
Mükemmel bir şekilde üçlüğümüzü atmış. Son olarak bir saldırı daha gösterip canlı saldırıya geçmek istiyorum. 2 tane 36 kupa varmış. Şu %84'lüğü gösterelim. Köy binası 11 bir arkadaşımızmış. Sağ taraftan golem, pekkalar. Arkalarına büyücüler temizlik için. Mükemmel gidiyoruz. Duvar yakıcıları bırakıyorum. Ortadan barbar kral ve kraliçeyi bıraktım. Valkürler, atıcılar. Aynı sırayla atıyorum hep. Şifa büyüsünü şuraya bıraktım. Gayet mantıklı. Pardon, işte atlatma büyüsünü. Sonrasında şifa büyüsünü de bırakıyorum zaten. Merkeze bir adet öfke büyüsü çok iyi oldu bu arada. Belediye indirmemiz daha kolaylaşacak. Bu şekilde zaten 2 yıldızımızı almış oluruz. Şöyle 2x alacağım. Çok da anlatacak bir şey yok. Hep aynı şekilde saldırdığım için. Kraliçe yürüyüşünü aslında geçebilirim de. Şey daha basit ya. Valkür, golem, büyücü. Daha basit olduğu için bunu kullanmak istedim. 2 yıldızımı bu şekilde aldım. Aslında üçleyebilir miydim? Zor ya. Köy binası 11 zaten. 11'e yeni geçmiş ancak yine de iyi değer almışım. %84. Köy binası ona göre max bir köy zaten. 4x alalım. Daha da fazla bir şey yok. 2 tane cehennem kulesi duruyor. Buradan da 3 almak biraz zormuş. Eve dön diyelim. Buradan da 36 kupamı almışım. Gayet gayet güzel. İsterseniz ben birkaç köy arayayım. Bir 10-15 dakika arayacağım. Çıkmazsa videoyu mecbur kapatacağız. Ben hemen köy arayıp geliyorum. Evet, devam ediyoruz da TikTok izlerken köy arıyordum. Elimdeydi. Klan kalesine attım bu köye de. Kaydı da açmayı unuttum. Eksi 24'ü de yedik yine. Köy çıkmıyor. Cidden köy çıkmıyor. Şampiyona kadar da düşmüşüm. Köy çıkmıyor yani. 2-3 saattir köy arıyorum. Köy çıkmıyor. 2-3 saat dediğimde şey yani. Videodan önce de köy arıyordum. 2-3 saattir köye çıkmıyor yani. Son bir olarak dün yaptığım saldırıyı göstermek istiyorum. Videoyu durdurmak istiyorum. Cidden çok sinirlendim ya abi. Köy çıkmıyor. Cidden çıkmıyor ya. Şampiyona düştük ya. Harbi yok böyle bir şey ya. Geri kasacağım kasacağım da. Bugün 12'ye kadar kasmam herhalde. Köy çıkmıyor çünkü. Cidden köy çıkmıyor. Çıkmıyor ya. Teşekkür ederim. Bağış için son bir saldırı göstermek istiyorum. Onu da şu 36 kupalı gösterelim hadi. Bu da bir köy binası 11'miş. Araya adında bir arkadaşımızmış. Cehennem kulelerini yükseltmeye almış. Bir tık daha kolay oldu bizim için. İşte sağdan golemdir, pekka'dır, büyücüdür onları atıyorum. Temizlik yapıldıktan sonra duvar yakıcılar duvarı kırmadığı için çok fazla temizliği bekledim. Ondan sonrasında ortadan valkürler, hero'lar, klan kalesi. Bırakıyorum önden bir adet şifa büyüsü.
Orada kasırga çıkmış ancak sorun değil. Sol taraftan klan kalesinin üzerine zehir büyüsü bırakmışım. Çok gerekli değildi zaten boş olduğu için. Merkezi bir adet öfke. Mükemmel mükemmel gidiyoruz. Bir yıldızımızı almış olduk bile belediyeyi yakıp. Gayet gayet güzel. 2x alacağım. Sağdan atıcılarımız, hero'larımız devam ediyor. Solda bir tane Pekka var, onu kaybettik. Sorun değil. Son şifa büyüsünü attım. Zaten 2 yıldızı tamamladığımız için çok da beklemeye değmez diye düşünüyorum. Bu şekilde bir saldırı olmuş. 36 kupamızı almışız, çıkmışız. Eve dön dedim. Bu videoluk benden bu kadar olsun. Size gösterecektim köy ancak çıkmıyor ya. Yanlışlıkla işte buna da elimdeydi. Zaten elim değmese bile çıkmayacaktı diye düşünüyorum köy. Ben bunu tekrardan kasacağım ama bendeki hırsı zaten bilirsiniz. Bu videoluk benden bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve bay bay.